Merhum Elmalılı Hamdi Yazır'ın Kur'an-ı Kerim mealinden Nuh Suresi Mekke'de nazil olmuştur. 28 ayettir. Hazreti Nuh'un ilahi elçi olarak gönderilişi ve mücadeleleri anlatıldığından sure bu ismi almıştır. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla 1. ayet Gerçekten biz Nuh'u kavmine gönderdik. Kavmine acı bir azap gelmezden önce onları uyar diye dedi ki: "Ey kavmim, gerçekten ben size açık bir uyarıcıyım. Şöyle ki Allah'a kulluk edin, ondan korkun ve bana itaat edin. Günahlarınızı bağışlasın." ve sizi belli bir süreye kadar ertelesin. Kuşkusuz Allah'ın takdir ettiği süre gelince ertelenmez. Eğer bilseydiniz, inanırdınız. 5. Ayet Nuh dedi ki, Ey Rabbim! Ben kavmimi gece gündüz davet ettim. Fakat benim çağırmam onların sadece kaçmalarını artırdı. Ben onları senin bağışlaman için her davet ettiğimde onlar parmaklarını kulaklarına tıkadılar. Elbiselerine büründüler, ısrar ettiler, kibirlendikçe kibirlendiler. Sonra ben onları açık açık çağırdım. Sonra hem ilan ederek söyledim onlara. Hem gizli gizli gelin dedim Rabbinizin sizi bağışlamasını isteyin çünkü o çok bağışlayıcıdır üzerinize gökten bol bol yağmur yağdırsın mallar ve oğullar vererek sizin imdadınıza koşsun sizin için bahçeler yapsın ırmaklar yapsın ne için siz Allah'a bir vakar yakıştıramıyorsunuz? Oysa O sizi aşama aşama yaratmıştır. 15. Ayet Görmediniz mi Allah yedi göğü uygun tabakalar halinde nasıl yaratmış ve ayı bunların içinde bir nur yapmış, güneşi de bir lamba kılmış. Allah sizi yerden bir bitki bitirir gibi bitirdi. Sonra sizi tekrar oraya geri çevirecek ve tekrar çıkaracaktır. Allah sizin için yeri bir yaygı yapmıştır ki ondan açılan geniş geniş yollarda gidesiniz. 21. ayet. Nuh dedi ki: Ey Rabbim onlar bana isyan ettiler malı ve çocuğu Hüsran'dan başka bir şeyini artırmayan kimsenin ardına düştüler. Büyük büyük tuzaklar kurdular. Dediler ki: Sakın tanrılarınızı bırakmayın. Ne Vetti, ne Suva'yı, ne de Yagusu, Yauku ve Nesri. Çok kişiyi yoldan saptırdılar. Sen de o zalimlerin sadece şaşkınlıklarını artır. 25. Ayet Hatalarından dolayı boğuldular, ateşe sokuldular, kendilerine Allah'a karşı yardımcılar da bulamadılar. Nuh dedi ki, Yeryüzünde kafirlerden bir tek kişi bırakma, zira sen onları bırakırsan, kullarını yoldan çıkarırlar ve sadece ahlaksız ve kafir çocuklar doğururlar. 28. Ayet Ey Rabbim bana, babama, anama, mümin olarak evime girene ve bütün inanmış erkek ve kadınlara mağfiret buyur. Zalimlerin de sadece helakını artır.'' azim olan Allah doğru söyledi.